A Li A Li Ali A Li Ali A Li Ali Li La Li La Lila Li La Lila Lila Li La Lila El Li El Li El Li Elli Elli E El Li Elli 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 İl La İl La İl La İlla İlla İl La İlla İl Ke İl Ke İl Ke İl Ke İlke İlke İl Ke İlke A I L A I L A I L Aile Aile A I L Aile Ki L Ki L Ki L Kil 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 Ki L Ki L Kil Kil Li K Li K Li K Li K Lik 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 Ki K Ki K Ki K Kik Kik Kik.
Kil, li, kil, li, killi, killi. Kil, li, killi, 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 killi. İ, lik, i, lik, ilik, ilik, ilik. İ, lik, ilik, ilik. Ek, li, ek, li, ekli, ekli, ekli. Ek, li, ekli, ekli. Ke, kik, kekik, ke, kik, kekik. Ke, kik, kekik, kekik. Kek, lik, keklik, keklik. Kek, lik, keklik, keklik. İ, ki, li, i, ki, li, ikili, ikili. İ, ki, li, ikili, ikili. Arkadaşlar bu iki sayısıdır. Buraya iki yazacağız. İ, ki, iki, iki. Bu elli. Buraya elli yazacağız. El, li, elli, elli. Arkadaşlar görselde bir aile var. Buraya aile yazacağız. A, I, L, aile. Arkadaşlar burada kil var. Buraya kil yazacağız. Ki, l, kil, kil. Burada bir nane var. Buraya nane yazacağız. Na, ne, nane. Burada keklik var. Buraya keklik yazacağız. Kek, lik, keklik.